Etkili not alma. Bu konunun hem sanatını hem de bilimini inceleyeceğimiz bu bölüme hepiniz hoş geldiniz. Sayfalarca not alıyorum ama sınavlarda hiçbir şey aklıma gelmiyor. Sanki boşa kürek çekiyormuşum gibi hissediyorum. Her şeyi yazıyorum ama yine de anlamıyorum ya. Evet, bu cümleler size de tanıdık geldi değil mi? Yalnız değilsiniz, bu hepimizin yaşadığı ortak bir sorun.
Peki neden böyle oluyor? Gelin bu boşa giden notların sırrını birlikte çözelim. Mesele not almanız değil. Kesinlikle değil. Mesele notu nasıl aldığınız. Çünkü beyninizi bu denklemin dışında tuttuğunuzda o notlar e, sadece boş kağıtlardan ibaret kalıyor.
Bakın, Harvard'ın öğrenme laboratuvarından gelen şu veriler inanılmaz. Öğrencilerin yüzde yetmiş üçü, dile kolay, neredeyse dört kişiden üçü pasif not alma dediğimiz tuzağın içinde. Yani ne yapıyorlar? Sadece duyduklarını, gördüklerini bir papağan gibi kağıda döküyorlar. Ama asıl olay olan bilgiyi işleme kısmı, işte o yok.
İşte tam da bu yüzden bütün olaya bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Not tutmak bir katibin yaptığı gibi sadece yazı yazmak değildir. Hayır, not tutmak düşünceyi düzenlemektir. Zihninizdeki o dağınık fikirleri alıp bir yapıya sokmaktır.
Peki, gelin şimdi işin biraz da bilimine bakalım. Not alırken beynimizin içinde tam olarak neler dönüyor?
Aslında beynimiz üç adımlı basit bir sistemle çalışıyor. Bakın şöyle, bilgi önce duyularımızla içeri giriyor, bu duyusal girdi. Sonra çalışan bellek dediğimiz yerde şöyle bir işleniyor, yoğruluyor ve en sonunda da uzun süreli belleğe yani hard diske kaydediliyor. İşte aktif not almanın yaptığı sihir, bu üç aşamanın da aynı anda uyum içinde çalışmasını sağlamak. Şimdi, işte bu nokta gerçekten çok kritik. Stanford'dan gelen bir araştırma var. Elle yazı yazmak, beynimizin o meşhur hafıza merkezi hipokampüsü klavyeyle yazmaya göre tam yüzde otuz dokuz daha fazla aktive ediyor. Bu devasa bir fark.
Yani bu ne demek oluyor? Aslında çok basit. Kalemi elinize alıp yazdığınızda beyninize çok net bir sinyal gönderiyorsunuz. Hey, bu önemli, bunu sakla diyorsunuz. Adeta öğrenmenin üzerine fiziksel bir mühür vuruyorsunuz. Peki, tamam, bilimi anladık, elle yazmak daha iyi ama bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Hadi gelin, size özel, işinize yarayacak birkaç tane güçlü tekniğe bakalım.
Bakın burada işinize yarayacak dört harika yöntem var. Mesela dersleri takip etmek için biçilmiş kaftan olan Cornell tekniği ya da karmaşık konuları bir bakışta anlamanızı sağlayan zihin haritaları. Belki de serbestçe, aklınıza geldiği gibi not aldığınız akış notu size daha uygundur veya öğrendiklerinizi sürekli test ettiğiniz Retrieval Notebook. Her duruma, her derse uygun bir çözüm var.
Buradaki en önemli şey ne biliyor musunuz? En iyi teknik şudur diye bir şey yok. Sizin öğrenme tarzınıza ve o an çalıştığınız konuya en uygun tekniği bulmak. Kural bu kadar basit. Sizin için doğru olanı bulacaksınız.
Hangi tekniği seçerseniz seçin, aslında varmak istediğimiz bir yer var. O pasif dinleyici koltuğundan kalkıp aktif öğrenen sürücü koltuğuna oturmak. Peki fark ne? Bakın, fark dağlar kadar. Pasif not almak, bilgiyi bir depoya yığmak gibidir. Orada öylece durur. Ama aktif not almak, o aynı malzemelerle bir ev inşa etmektir. Anlamlı, kullanışlı bir yapı kurmaktır.
Peki nasıl yapacağız bunu? Dört basit adımımız var. bir. Sor. Bu niye önemli? Bunu nerede kullanırım? iki. Kendi cümlelerinle yeniden anlat. üç. Bağlantı kur. Aa, bu daha önce öğrendiğim şu konuya benziyor. D. Ve dört. Geri getir. Gözlerini kapat ve anlatılanları aklından tekrar etmeye çalış.
Ve o son adım, yani geri getirme, ne kadar güçlü biliyor musunuz? Yine Harvard'dan bir veri. Not aldıktan sonra ayıracağınız kısacık bir beş dakika. Sadece beş dakikalık bir geri çağırma egzersizi, hatırlama oranınızı neredeyse yarı yarıya, yani yüzde kırk sekiz artırıyor. Bu inanılmaz bir verim. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi birleştirelim ve bunu herkesin uygulayabileceği pratik, haftalık bir sisteme oturtalım. Hazır mısınız?
İşte size haftalık bir yol haritası. Pazartesi derste notunuzu aldınız. Salı günü o notları açıp renkli kalemlerle önemli yerlerin altını çizerek daha görsel hale getirin. Çarşamba sadece beş dakika. O notlara bakmadan ne hatırladığınızı yazın. Perşembe günü konuyu sanki hiç bilmeyen bir arkadaşınıza anlatıyormuş gibi basitçe özetleyin. Ve hafta sonunda da şöyle bir göz gezdirerek tekrar edin. İşte bu kadar. Bu döngü bilgiyi beyninize kazıyacak.
Ve o perşembe günkü adım, yani Feynman Tekniği, hayati önem taşıyor. Çünkü M I T'nin dediği gibi, eğer bir şeyi basitçe anlatamıyorsanız, onu gerçekten anlamamışsınız demektir. Bilgi, zihninizde henüz yerine oturmamıştır.
Tamam, bütün bunlar kulağa hoş geliyor ama gerçek hayatta işe yarıyor mu? Gelin size somut bir örnek vereyim. Yasemin'le tanışın, kendisi on ikinci sınıf öğrencisi ve tam da anlattığımız o pasif not alma tuzağının içindeydi. Çok çalışıyor, sayfalarca yazıyor ama sonuç, sınavda aklına pek bir şey gelmiyordu.
Yasemin bu anlattığımız aktif sisteme geçti. Sadece iki ay içinde ne oldu biliyor musunuz? Sınav notları tam yüzde yirmi dört arttı. Ama bu yüzde yirmi dörtlük artıştan bile daha önemli bir şey oldu. Yasemin'in kendi ağzından dinleyelim. Ben artık sadece yazmıyorum, düşünüyorum.
İşte, bütün meselenin özü bu. Asıl dönüşüm tam olarak bu. Not almak, düşünme eyleminin bir sonucu olduğunda öğrenme gerçekleşiyor. Peki, şimdi son soru size geliyor. Siz sadece yazmaktan vazgeçip düşünerek öğrenmeye hazır mısınız?